YouTube üzerinden ders çalışmayı kendinize meslek edinmelisiniz. Hem ön lisansa gidecekler hem de mezuna kalacaklar kesinlikle YouTube üzerinden ders çalışmaya alışmalı. Çok detaylı bir YouTube matematik, geometri, biyoloji, kimya, fizik, tarih, felsefe kanal önerileri videoları gelecek. Lütfen onun için beklemede kalın ve abone olun. Videoyu beğenin ki hızlı gelsin. Ancak şu an bile benim D G S'ye, Y K S'ye hazırlanırken kullandığım bazı kanalları sizinle paylaşmak istiyorum. Belki bu süreci hemen başlamak isteyenlere birkaç faydamız olabilir. İlk önerim Tonguç Akademi. Eskiden çok kolay sorularıyla bilinen Tonguç Akademi artık gerçekten çok kaliteli ve sınava yönelik sorular hazırlıyor. Sürekli kendilerini yenileyip çok da güzel hazırlıklar yapıyorlar. Takibimdeler, işe yarayan videoları var, faydalanabilirsiniz. iki. Şenol Hoca. Hem karakter hem de hoca olarak mükemmel olan hocamız bu sene neredeyse birebir bir sürü soru tutturdu. Ayrıca son dönemdeki yeni nesil soru çözümlerine bayılıyorum. Faydalanabilirsiniz, öneriyorum. üç. Tunç Kurt Matematik. Birçoğunuzun motivasyon videoları tanıdığı harika bir marka olan Tunç Kurt, gerçekten çıkmış soruları çözmesiyle, olayın mantığını öğretmesiyle, özgün tarzıyla sizi kanalına bağlıyor. Gerçekten Tunç'u izlemek matematiğe bakış açımı ciddi manada değiştirdi. Bu sebeple faydalanabileceğinizi düşünüyorum, öneriyorum. dört. Benim Hocam kanalı İlyas Güneş. Kesinlikle çok iyi bir matematik öğretmeni. Tonlama, dilendirici manada şakalar, öğrencinin seviyesine inme hususunda çok başarılıdır. İdeal bir matematik öğretmenidir. Faydalanabilirsiniz, öneriyorum. beş. altı yüz elli yedi Yayın Evi Umut Türkyılmaz. Gerçekten sayısal mantık sorularını, özellikle D G S'de çıkan, ALES'te çıkan sayısal mantık sorularını en iyi öğreten kanal diyebilirim. Soru çeşitliliği bakımından da aşırı zengin. Ben D G S'ye ve ALES'e girmeden önce hocamızın bazı soru çözümlerini izledim. yüzde yetmiş benzer sorular gördüm. Faydalandım, öneriyorum. altı. Rehber Matematik kanalı Mehmet Hoca. Yani Mehmet Hoca anlatılmaz yaşanır arkadaşlar. Gerçekten gerek iki bin on dokuz tayfa, gerek iki bin yirmi tayfada emeği çoktur. Hocamızın gerçekten harika bir anlatımı var. Öğrenciyle çok güzel empati kuruyor ve ona göre eğlenceli bir şekilde anlatıyor. Siz de öğrenerek o videodan ayrılıyorsunuz. Faydalanabilirsiniz, öneriyorum. Şimdi biraz da geometri tavsiyelerinde bulunalım. bir. Kenan Kara ile geometri. Ya ben Kenan hocamızın videolarında tam anlamıyla kayboluyorum. O kadar güzel ve mantıklı anlatıyor ki geometriyi. Keyifle dinleyerek derste kayboluyorsunuz. Faydalanabilirsiniz, öneriyorum. iki. Nurtaç Hoca. Ya ben bir geometri hocası olsam büyük ihtimalle Nurtaç Hoca gibi olurdum. Onu söyleyeyim. Çok orijinal bir geometri hocası kendisi. İlk başta bu deli galiba diyorsun. Ama hocamızın olayı dersi kalıcı bir şekilde bir şekilde öğrencinin aklına sokmak. Ve bu konuda gerçekten başarılı. Ben tuttum. Faydalanabilirsiniz, öneriyorum. üç. Merkeze Teğet kanalı İlhan Aslan Hoca. Ben son dönemdeki geometrimi ve geçen seneki neredeyse geometriyi fullleyebilmemi İlhan Aslan hocama borçluyum. Gerçekten karakteriyle, hocalığıyla on numara bir insan. Zaten Allah'ın adamı Adanalı'dan zarar gelmez.
Faydalanabilirsiniz, öneriyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik sizlere bu kanalları önerebilirim. Ama lütfen unutmayın, söyleme sıram hocalarımız arasında bir sıralama değil. Hepsi benim gözümde eşit derecede faydalı, faydalanılması gereken özel hocalar ve kanallar. Hepsinin kanalına bakmanızı ve birkaç videolarını izleyip düşüncelerinizi yorumlarda belirtmenizi isterim. Ayrıca çok daha fazla kaynak YouTube veya kaynak kitap önerim var. Bu sene derece yapmış arkadaşlarımla ve geçen sene derece yapmış arkadaşlarımla görüşüp bu konuda gerçekten çok detaylı bir video hazırlayacağım. Dolayısıyla sen bunun hızlanması için tek yapman gereken abone ol, zili aç, beklemede kal. Bir de yorumlarda düşüncelerini belirtebilirsin. Evet, bu videoda söyleyebileceklerim bu kadardı. Ön lisansları anlattık. Mezuna kalmayı anlattık. D G S'den bahsettik. Artıları eksileriyle kendi düşüncelerimi aktarmaya çalıştım. Umarım beğenmişsindir. Beğenmediysen de neyi daha iyi yapabileceğimi yorumlarda belirtirsen çok sevinirim. Ayrıca bu işlere daha fazla zaman ayırabilmemi, daha fazla video çekmemi istiyorsan aşağıda kırmızı ponçik bir buton var. O kırmızı butonu gri yapmayı ve zile tıklamayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.